One place, blocktube dot T V.
Günün ritmi BlockTube nokta T V'de akıyor. Cuma sabahında yayındayız ve saat on elli üç. Piyasalar sakin ama arka planda önemli hamleler var. CoinDesk'te yer alan habere göre C M E Group, Cardano, Chainlink ve Stellar için vadeli işlem ürünleri hazırlığında. Amaç çok net. Kurumsal yatırımcıların düzenlenmiş piyasalarda risk yönetimini daha rahat yapabilmesi. Yani büyük oyuncular kriptoya bakarken artık daha kontrollü, daha hesaplı araçlar istiyor. Bu adım kriptonun yavaş yavaş deney alanından çıkıp finansın ana caddesine doğru ilerlediğini gösteriyor. Vadeli işlemler demek sadece fiyat tahmini değil, aynı zamanda korunma ve dengeleme imkanı demek. Özellikle regülasyon hassasiyeti olan kurumlar için bu tarz ürünler bir köprü görevi görüyor. Cardano, Chainlink ve Stellar gibi altyapı projelerinin seçilmesi de tesadüf değil. Kullanım alanı olan zincirler öne çıkıyor. Peki sence bu hamle altcoin piyasasına yeni bir güven dalgası mı getirir? Yoksa sadece kurumsallar kendi oyun alanını mı genişletiyor? BlockTube nokta T V'deyiz. İster radyoda, ister G M bir üzerinden bizi dinleyip izleyebilirsin. Düşünceni paylaşmak istersen WhatsApp hattımız açık. beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. Elektronik tınılarla akış devam ediyor. Burada kal.
One name, one place, blocktube dot T V.
BlockTube.